Merhaba sevgili seyircilerim. Yepyeni bir videoyla huzurlarınızdayım. Bugünkü konumuz benim e, garibime giden, ilginç bulduğum bir cümle. Bu cümlede şöyle söyleniyor. E, her şeyi devletten beklemeyin. Bu genelde e, hükümet yanlısı her dönem için söylüyorum. Sadece günümüz için değil. elli yıl içinde, elli yıl öncesi için de böyledir. kırk yıl içinde, kırk yıl öncesi için de böyledir. Günümüz e, dünyası için de böyledir. Sadece ülkemiz için değil, genelde az gelişmiş ya da gelişmekte olan tüm ülkeler için geçerli olabilecek bir söz öbeği. Her şeyi devletten beklemeyin. Biraz düşündüğüm zaman hiçbir şeyi devletten beklemeyin ile neredeyse aslında aynı kapıya çıkan bir cümle e, anlamı taşıyor benim nazarımda. Çünkü e, genelde her şeyi devletten beklemeyin cümlesini bir savunma mekanizması olarak kullanılan kişiler aslında devlet mekanizmasını anlamamış kişiler. Yani devlet baba neden vardır? Devlet niçin kurulmuştur? Toplumsal sözleşme nedir? Sosyolojik e, parametreler e, halk için ne anlam ifade eder? Devletin e, rolü toplumsal refah için e, ne anlam ifade eder? Devletin rolü nedir? Bu tür meseleleri tam manasıyla algılayamamış e, kişiler, yani devlet birey içindir düşüncesinden ziyade birey devlet içindir yani düşüncesini, yani bu tip bir ortaçağ düşüncesini e, yaşamlarının merkezinde tutan kişiler e, tarafından sıkça kullanılıyor. Her şeyi devletten beklemeyin. Ama devletten eğer biz her şeyi beklemezsek halk mutlaka bir noktadan sonra çatlak sesler çıkaracaktır. Neden? yüz kişinin farz edelim beş tanesi süper zeka olsun ya da üç tanesi diyelim. Gerçekten yüz kişinin üç tanesi süper zeka. Yani sırtını hiçbir güce dayamadan e, arzu ettiği noktaya ulaşabilen kişi. Yani dahi. Yani gücü kendi içinde saklı. Hiç yardımsız. Hiç kimseye ya da hiçbir kuruma muhtaç olmadan tek tek o basamakları, tek tek değil hatta çifter çifter tırmanabilen kişidir. Bu tip kişiler her yerden çıkabilir. Dünyanın en geri kalmış ülkesinden de çıkabilir.
Dünyanın en gelişmiş ülkesinden de çıkabilir. Fakat bunlar dediğim gibi toplumun sadece yüzde üçlük dilimidir. Bunlar hiçbir şeyi devletten beklemezler. Ya devlet bana şöyle yapsın, böyle yapsın diye düşünmezler. Ben kendi yolumu bulurum mantalitesine sahiptirler. Ve bulurlar da. Ama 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 şunu asla unutmamalıyız. Toplumun geri kalanı orta zekalı insanlardan oluşur. Ve orta zekalı insanlar ihtimam isterler. Korumaya aslında muhtaçtırlar. Yani devletin onların elinden tutması gerekiyor. Örneğin çocuk on yaşına gelmiş, sesi güzel diyelim. Bu çocuk yirmi yaşına geldiğinde müzik konusunda kendisini geliştirmiş ve ülkesine yararlı olmuş bir birey haline gelmelidir. Getirilmelidir. Peki burada gerekli tedbirleri kim alacak? Bu kişinin topluma kazandırılması için. Devlet ve aile işbirliği. Ama esas e, bu işin lokomotifi devlettir. O kişi vatana, millete devlet memuru olarak da hizmet edebilir. Ama ama bu durum o kişinin potansiyelini, yeteneğini yok etmek manasına gelir ki bu o devlet için, kişi için demiyorum. Sadece kişi için demiyorum. O devlet için çok çok büyük bir kayıp anlamına gelir. Ya da diyelim e, harika resim yeteneği olan bir gence ele alalım. Ya da çocuğu. Bir çocuğun iyi resim çizip çizmeyeceği altı yedi yaşında yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Bu çocuk eğer yirmi iki yaşına geldiğinde yegane amacı devlet memuru olmaksa ya da yegane amacı özel sektörde tezgahtar olmaksa, değil mi? Ya da bir sekreter olmaksa, aman sekreterlik yapayım, tırnak törpüleyeyim boş vaktimde. Ara sıra telefonlara da bakarım. Bu mantaliteyle hareket ediyorsa sorun o kişide değildir aslında. O kişiyi yönlendirmemiş devlettedir. Şimdi maalesef az gelişmiş ve gelişmiş gelişmekte olan toplumlarda e, bireyler, kişilerin basamakları tek başlarına, yapayalnız bir vaziyette tırmanmalarını istiyorlar. Ama şunu göz ardı ediyorlar. on yirmi yaş aralığı o kadar kritik bir aralık ki kişi bu on yıllık dilimde çok fazla hata yapabilir. Ve yirmi yaşını aştığında, geriye dönüp baktığında maalesef o yeteneğin köreldiğini, aslında köreltildiğini fark eder. Bu durum bir ülke için kayıptır. Sadece sanat için değil, bilim için geçerli, spor için geçerli. Türlü türlü sektörler için bu geçerlidir. Burada yirmi birinci yüzyılda devletler arasında müthiş bir yarış var. Artık yarış çok fazla kızıştı. Dünya küçüldü. E, küreselleşmeyle birlikte, internetin gelişiyle birlikte artık e, bireyler e, daha iyi şartlarda olan ülkelere gitme konusunda en ufak bir tereddüt yaşamıyorlar. Devletler bu durumda bireylerini ülkelerinde tutabilmek için ekonomik açıdan gerekli e, atılımlarda bulunmalıdır. Bunun için yatırım, üretim ve büyük sanayi hamleleri gerekir ki birey içinde bulunduğu devletin bir ferdi olmaktan mutluluk duysun. Kendisini refah içinde hissetsin ve kendisinden sonra gelecek olanlara sağlıklı bir toplum bırakabilsin. Bir kişi demek bir toplumun kaderinin değişebilmesi demektir. İşte gelişmiş ülkeler bunun farkında. O yüzden yurt dışından nitelikli kişiler kendilerine geldiği zaman onları geri çevirmiyorlar. Niye? Bunların içlerinde bulundukları toplumu adam edebilme özelliği olduğunu çok iyi biliyorlar. Mantalitelerini düzgün bir biçimde yönlendirebilme potansiyeline sahiptirler. Diğer insanların mantalitelerini. Diğer insanları bir e, basamak yüceltebiliyorlar. Ve içlerinde bulundukları devlete tabiri caizse level atlatabiliyorlar. Fakat niteliksiz, vasıfsız insanlardan kurulu, tabiri caizse posası e, bırakılmış, yani özü alınıp geriye sadece posası bırakılmış toplumlarda bir ilerleme kaydetmek mümkün değildir. O tip toplumlar dışarıdan gelecek yardımlara muhtaç hale gelen, hem muhtaç bırakılan hem de muhtaç hale, yani muhtaç bırakılan hem de onlardan gelen yardımı dört gözle bekleyen toplumlar haline dönüşürler ki bu istenmeyen bir durumdur. Ama ve lakin maalesef dünyanın üçte ikisi bu tip ülkelerle dolmuş, taşmış durumda. Pandeminin de günümüzde etkisiyle bu halkların, bu toplumların sorunları iyice ayyuka çıktı. Yani pandemi toplumların adeta röntgenini çekti. Evet sayın seyirciler, bu çok e, Garip bir durum. Yani e, bu ak koyun kara koyun ortaya çıktı e, gibi bir şey oldu. Gelişmekte olan ya da az gelişmiş ülkeler bundan sonra ne yapabilir? Bu tip durumlarda birinci konu eğitim. Eğitim sisteminin hmm, önce sil baştan kontrol edilmesi gerekir. Bu sistemde ne eksik? Bu tip e, sorunlar halledildiği zaman ülkenin e, kalkınması, gelişimi yukarıya doğru bir eğri çizecektir. Ve o toplumlar kendilerini gelişmiş toplumlar seviyesine daha yakın bir halde bulacaklardır. Dediğim gibi bunun için eğitim sistemi çok önemli. Eğitim bu işin çekirdeğidir. Eğitim düzeldiği zaman diğer meseleler kendiliğinden çözülüyor. Örneğin hukuk. İyi eğitilmemiş bir insandan iyi ahlak, iyi erdem, iyi etik eğitimi almamış insanlardan iyi birer hukukçu olmalarını bekleyemeyiz. Netice, yani benzeri bir şekilde sağlık için de aynı şey geçerli. İyi sağlık eğitimi almamış bir insandan e, iyi bir sağlıkçı olmasını bekleyemeyiz. Değil mi? İyi bir fizik, kimya, biyoloji eğitimi almamış insanlardan iyi birer e, kendi dalına göre mühendis olmalarını bekleyemeyiz. Burada halk tamamen devletle iç içe olmuş durumda. Yani devlet her şeydir halk için. Çünkü toplumsal sözleşme yapıldığında bireyler birbirleri için var olduklarını, birbirlerine sırt çevirdiklerinde devletin olamayacağını çok iyi bilirler. Bilmek durumundadırlar. Ve devlet onların birlikteliğinin nikah kağıdı gibi bir şeydir. Yani devletin manası budur aslında. Devlet kurumunun. on kişiden oluşuyorsa atıyorum o topluluk, on kişinin imza attığı e, ve birbirlerinin haklarını sonuna kadar savunacaklarına and içtikleri e, bir belge ve o belgenin e, bir e, kurum haline gelmiş şeklidir devlet. Dolayısıyla bireyler her şeyi tabii ki devletten bekleyecek. Yani her şeyi devletten beklemeyin demek, bu devletin içinde kendi başına buyruk hareket eden insanlar var anlamı taşır. Yani devletin gücü her şeye yetmiyor.
Devletin otoritesi her boşluğu dolduramıyor. Devlet zaman zaman tıkanabiliyor. Çarklar yavaş dönüyor. Orada sizin bayrağınız, borunuzu ötecek. Yani o bahsettiğim on kişiden sekizi anlaşmaya, mukaveleye uyarken ikisi e, uymuyor ve dolayısıyla içlerinde bulundukları oluşumda çatırdamalar görünüyor, gözlenmeye başlıyor. Bu bu kadar hassas bir durum. Velhasıl e, uzun lafın kısası devletten çok şey beklemek gerekir. Özellikle beş yirmi yaş arası bir bireyin tam manasıyla bedenen ve ruhen e, topluma katkı verebilir hale gelebilmesi için devlet her türlü imkanını seferber etmek zorundadır. Yani uzun lafın kısası her şeyi devletten beklemek gerekir. Her şeyi devletten beklemeyin demek aslında hiçbir şeyi devletten beklemeyin. Hiçbir şeyi devletten beklemeyin manasına gelir. Devlet eğer sadece ee, bireylerden vergi alan ve bu aldığı vergiyi tekrar bireylere yol, su, elektrik gibi kamu hizmeti olarak geri döndüren ve bir dolaşım sisteminden oluşan bir kuruluş değildir. Devletin çok daha e, ayrıntılı görevleri vardır. Değil mi? İşte adalet. Adaleti tesis etmek. Ekonomi konusunda e, toplumu yönlendirmek. Ekonomiyle ilgili kararlar almak. Eğitim. Eğitim sistemini dış dünyayı da inceleyerek çağdaş uygarlıklar düzeyine getirmek eğitim sistemini. Neymiş eğitim? Hukuk ve ekonomi. Bu üçü çok önemli. Ama bunların e, zirvesine hangisini koyarız diye soracak olursanız eğitim. Eğitimli birey devlet de kendisini farklı görmez ki bu da bir, bütün, bir bakıma bütünleşmek demektir. Yani ben nasıl ki her şeyi devletten bekliyorsam bu aynı zamanda her şeyi kendimden beklemek manasına da gelir. Çünkü birey devlete baktığında kendisini görmelidir. Birey sadece devlete değil, hükümete baktığında da kendisini görmelidir. İdeolojik açıdan değil sadece.
Benzerlik açısından yani kendisinin bir e, makro versiyonu gibi gözükür. Gözükmelidir devlet ona. Dolayısıyla kişi kendindeki gücü devletin gücü gibi görür. Görmeye başlar. Do- bu da toplumun gücü eşittir devletin gücü manasına gelir. Bu tip toplumlar asla yıkılmaz. Yıkılamaz. Bu tip toplumlar çökertilemez. Bu tip toplumlar kendilerine dışarıdan yapılan saldırılarda bağışıklık sistemi çok kuvvetlidir. Yani e, genelde insanlar işte dış güçler üzerimizde oyun oynuyor derler. Ama sizin e, çeşitli alanlarda e, kendinizi savunabilen mekanizmalarınız aktif vaziyetteyse dış güçlerin size etkisi sıfırdır. Siz fabrika kurarsınız, dış güçler buna mani olamaz. Siz ağır sanayi hamlesi yaparsınız. Siz e, bilişim teknolojilerinde ön plana çıkarsınız. Dış güçler size ancak e, tebrik edebilir. Evet sevgili seyircilerim. Yeni bir videonun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.